Evet. Herkese merhaba, ben Haydar. Bugün sizlere düşündüm düşündüm hangi konuyu anlatsam, hangi konuyu anlatsam diye aklıma ne geldi? Minimalizm konusu ve benim de uygulamaya çalıştığım bir konu olduğu için beğendim. Belgesel de izledim o konu hakkında. Minimalizm nedir? Minimalizm insanların hayatını aptal saptal şeylerle doldurmamasını sağlayan, daha az şeyle daha çok mutluluk sağlamasını çalışan bir şey. Akım. Ama bir şeyin son- sonuna izm getirilince bitiyor diye söyler Sinan Canan. Bir şeyi bitirmek istiyorsanız sonuna izim getirin. Arabamız geçsin. Peki ben bu minimalizmi nasıl uyguluyorum? Ben hep böyle kıyafet giyen bir insandım. <laughs> Ne alaka? Yalan söylemedim, doğru. Videonun karşısına geçince şımarasım geliyor ya. Bilmiyorum neden ama YouTube bana bunu yaptırıyor. Normalde çok ciddi bir insanım. Normal insanlar gibi ben de sürekli kıyafet alışverişi yapardım. Sonra dedim ki Haydar dedim neden böyle alışveriş yapıyorsun demedim tabii ki. Başak Kaplan'ın videolarını gördüm. Baktım minimalizm falan filan güzel gidiyor. Sonra Cansu Denge'yi falan baktım. Cansu Denge minimalizmle alakası yok ama yine <laughs> baktım. Ee, sonra dedim Haydar sen de bunları yapabilirsin. Sonra Netflix'te bir tane minimalizm belgeseli var. Onu da izledim. Mükemmel. Dedim mükemmel bir şey ya. Arabalardan rahatsız olmayacağız. Çünkü çok güzel bir manzaradayız. Bayağı. Sonra dedim ben baktım işte hangi renk giyiniyorum. Gri giyiniyorum. Hatta şu anda içimde gri tişörtüm vardır. Baktım hangi renk giyiniyorum. Gri giyiniyorum. Dedim ki ben dedim gri güzel renk. Hani ama bir de şey var. Herkes Cem Yılmaz olmak istiyor. Herkes siyah giyineyim. Siyah tişört, siyah pantolon. Dedim yani biraz farklılık. Beyaz da zaten her yerde giyilmez. Dedim Haydar gri de seviyorsun. Önceki kıyafetlerimin çoğu gri. Dedim güzel. Sonra gittim. Bunu siz yapmamalısınız bence eğer uygulayacaksanız. Gittim gri tişört alıyorum. Aptal gibi. Sonra gittim dedim ki altıma da normal siyah pantolon ve siyah, hani altıma siyah diye. Hani yani illa pantolon veya eşofman değil. Dedim siyah olsun. Sonra gittim aptal gibi yine siyah pantolon aldım birkaç tane. Hatta dört <laughs> taneydi herhalde bir iki ay içerisinde. Sonra ne oldu? Ben full siyah pantolon, gri tişört giymeye başladım. Bak kuş sesleri geliyor ya. İnşallah kameraya da çıkıyordur. Umarım. Sonra dedim güzel böyle gidiyor, sarıyor. Yeni bir hedef oluşturdum kendime. Dedim ki Haydar dedim kendini böyle hani ufak tefek kötü kötü demeyeyim hani gereksiz eşyalardan soyutluyorsun madem. Hani eski eşyalarını kullanıp atacaksın, sonrasında yeni eşyalarını alacaksın. Bu gri minimalizmle <laughs> alakası yok, benimle alakası var. Sonra dedim ki Haydar dedim sen dedim küçük böyle kabin tipi valize sığacaksın. Daha sığamadım ama umarım sığmayı düşünüyorum. Çünkü dünyayı gezerken veya Türkiye'yi gezerken gezerken bu benim çok işime yarayacağını düşünüyorum bunun. Bir sırt çantam ve bir valizim olmasını, yani ona sığabilmemi, dünyanın hepsini ona sığdırabilmeyi çok istiyorum. Gerisini de buraya.
Umarım <laughs> bu soğukta çektiğim videoyu beğenirsiniz. Yani kısacası minimalizm böyle. O Netflix'teki minimalizm belgeselini de izlerseniz orada şeyi anlatıyor. İnsanların işte ne kadar eşyaya düşkün olduklarını falan, hani hayatlarındaki boşlukları, boşlukları değilse hani zevk alamıyorlar artık hayattan. Diyorlar ki işte benim on beş bin liralık şeyim var, saatim var. Benim on beş bin liralık ikinci saatim var falan filan, böyle aptal saptal şeylere girebiliyor insanlar. <laughs> Bana göre aptal saptal, saygı duyuyorum sizin görüşlerinize. Öyle. Sonra insanların nasıl villadan bir artı sıfır evlere düştüklerini, cidden böyle hani insanlar şu çardak kadar bir yerde yaşamaya başlıyor kocaman villalardan. Diyorlar ki biz daha mutluyuz. Neden? Çünkü hayatımızda biz mutlu ol-, mutlu olmamız için, kameraman da yok. Ben niye etrafa bakıyorum ya? Diyorlar ki işte biz mutlu olmamız için eşyalara yönelmiştik falan. Artık eşyalara yönelmiyoruz. Kendimize yöneliyoruz. İşte çalışıyoruz, didiniyoruz, bir şeyler üretiyoruz. Resim yapanlar var, heykel yapanlar var falan filan. Öyle adamlar çok mutlu şu an. Neden üç saatlik diziler öyle hanımın çiftliği, oha lan ben bayağı geride kalmışım. Neydi? Fazilet Hanım ve kızları her, herhalde. Hepsi zaten şeyde geçiyor. Böyle kocaman lüks şatolarda geçiyor. Kimse mutlu değil. Nasıl bir şey ya bu? Hani herkesin hayali olmuş böyle kocaman evlerde şimdi. Aa ne ya bu? Senin kafan boş olduktan sonra veya bir amacın olmadıktan sonra istediğin kadar beş yüz artı bir evde yaşa. <laughs> Gitgide kendimi göstermeye başlıyorum. Tamam, sakinim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şuradan bir öbür videoma, buradan diğer videoma, şuradan Instagram'ıma, şuradan da kanalıma ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Daha ben size neyi anlatacağım? Diş macununun zararlarını. Çok iş var ya. Çok çok çok.